Ghostrunner'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bayağı sinirlenmiştim. Oyun beni bayağı bir gıcık etmişti. Hatta bu hiç ölmeme olayından da vazgeçmiştim. Çünkü anladım ki nereye ölmüyorsun. Bunlar yeni düşmanımız. Kalkanları var. Önden saldıramıyorsunuz. Saldırırsanız sizin dengenizi bozuyorlar. Yere düşüyorlar. Ve gerçekten son derece sinir bozucu. Hop. Sakın. Dur bekle bekle bekle. Aman Allah'ım. Allah. Ya. Gerçekten bunlar çok sinir bozucu. Oyundaki en nefret ettiğim şey bunlar. Düşman bunlar hani yok yani yok. Şimdi şuna gidelim. Şuradan seni çıkaralım. Seni de keselim. Tamam. Şuraya gideyim de. Tamam. Bir an nereden gitmem gerektiğini şey yapamadım.
Try stopping this machine.
Kestiremedim hani. Çünkü
It should come to you naturally.
sanki gidiş yok gibiydi o.
These modules were made with chips in mind.
Şimdi geldiğim yerde bana çok kısa gibi geldi ama neyse.
Base engineers were able to control them with their thoughts.
Oradan gidiyormuş. Sonuç olarak çözdük çözdük. Okey.
Like you did, just now.
Hop. Dur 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 dur. Allah'ım. Ay ay çok uçtu tamam. Hop. Ay ay olmadı. Allah. O kadar bekledim abi. Yani hareket etmedi, şimdi hareket etti.
I've accessed the local network node. We should know what their latest plan is soon.
Ama bir dakika ben tamam. Şey görmedim bir an. Hadi bakayım.
What was your plan?
Okey, teşekkür ederim.
The climbers wanted to take over the elevators and move up to the city. Keys caught us halfway through our preparations.
Hemen
Why did they attack today?
The Keymaster must have somehow found out about us.
çabuk. Teşekkürler. Bak orada var bir tane şerefsiz.
Or about you.
Ve bunlar Allah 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 Allah. Öldüm öldüm.
Ve bir şey değil mi bunlar? Hızlı hareket ediyor ha. Yani hızlı hareket ediyordan kastım hızlı ateş ediyorlar.
We've got a problem.
Again?
They've just initiated system lockdown at Opta.
Aa, tamam.
What can we do?
The lockdown won't be in full effect until all the elevators reach the upper station.
Herhalde. Okey, Allah kaçırdım bir tanesini.
You need to get to the control room, fast.
Bir dakika, tamam, benim salaklığım. Ben körüm. Bir buraya. Bir buraya. Yetişemedim. Niye yetişemedim? Bir oraya. Bir buraya. Allah Allah. Bir buraya, bir oraya. Ah. Bir oraya, bir buraya. Allah. Abi ama bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Niye böyle bir şey oluyor? Çabuk, çabuk, tamam, tamam. Niye yapamadım ben orada ya onu? Şimdi. Ay bir dakika, ben niye sıçradım öyle ya? Ay merhaba. Ay ay ay. Ay Allah. Dur, ateş etmeyin. Bir dakika, bir dakika. Çok kafam karıştı bir an ya. Bir dakika ya, bir ananın kim o umarsızca ateş eden ya? Bir tane daha var. Böyle bacaklarını keserim.
We need a way to slow down their retreat. We could use the climbers' help right about now.
Allah.
Too bad they picked such a poor time to die for their cause.
Wasn't it also your cause?
They cared for their families. I care for their species. It's a matter of perspective, I suppose.
Zıp zıp var. Gel gel. Aç. Ay ay ay. Sen nereden çıktın?
There's no access to the terminal room from this side of the station, but I guess that's not a problem.
Evet, biri var galiba. Aynen biri var. Şundan bir çıkalım. Ama bir şey oldu orada, gördünüz mü? Benim midem bulandı şu an. O kadar kötü oynadım ki. Ama nasıl?
Of. Abi de şey işin komiği ne biliyor musunuz mu? Ben buna dedim ki hiç ölmeden bitireceğim bu oyunu. Ananın senin. O kadar sinirlendim ki telefon yere düştü.
I'll try to mess with their transmissions, confuse them a little.
You can do that?
I'm no computer genius, but their system begs to be hacked.
Aç kapıyı.
Besides, Atma makes it easy.
Allah.
The neural implant.
Yeah, everyone had them before the coup.
And now?
They're not mandatory. They're not mandatory anymore, but most people have them.
Aman.
Especially people with
Aman.
limb implants like me. Done. They just received orders to stop boarding elevators and stand by. This will buy you enough time to get
Ama bir dakika.
there.
Right.
Güzel. Ya bazı yerler aslında mesela şimdi demek istediğim buydu. O kadar kolay oluyor ki hani. Ama böyle ölüyorsunuz. Böyle ölünce de bütün sinir sisteminiz bozuluyor. Bak şimdi bak. He, buradayım. Ne oldu şerefsiz? Al buradayım. Al haber ver. Allah. Ya korktum ama yani. Gel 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 gel. Hop. Diğerleri nerede? Diğerleri. Daha adam var. Ama bir dakika ya. Gel buraya gel gel gel. Hop. Fuck you mu? Harbiden fuck'tın yani. 3, 2, 1. Hop. Tamam bu sefer geçiyoruz. Ya benim. Ne oldu canım? Ah. Ah fuck you. Fuckarım. Burada herhangi bir şey var mı? Niye burada böyle bir gidiş var? Tam öylesine yapılmış bir şey. Hop.
The Keymaster knows that Amida is where we'll strike. They'll be ready.
No other way up?
There's one more operational station, but getting there will take you hours. You could climb all the way to the city. That will require even more time.
Ne olur.
Ne olur. Yine yetişemedik. Tamam geçtik. Ay bir dakika bir dakika bir dakika. Bir de şimdi ne oluyor biliyor musunuz mu? Ah ah. Bence ben isabet ettirmedim onlara. Oyun orada yardımcı oldu. Ve yetenekli bir birisi hayatta değil. Bir de bazen şey oluyor. İlk oyunda hiç ölmemişsin ya da belki bir defa falan ölmüşsündür. İkinci oynayışında 70 kere ölüyorsun ya. Çok saçma ya. Ya al işte bak yine bizim gerizekalı orada. Allah! Ya seninle uğraşamayacağım ya. Hadi ya. İlla bana kaba kuvvet uygulatacaklar hani. Hop. Allah. İyi ki bakmışım yukarı.
The terminal is just ahead. Not much time left on the clock.
Tamam çok güzel geçtik. Hop hop. Allah! Abi bir dakika. Of. Böyle yapıyoruz. Ama gel bakayım. Tamam. İkinci deneyişimde şey yapmıştım ama olmadı demek ki.
The last elevator is reaching the upper station. Better jump right in.
Geçtim geçtim. Sıçtırtma. Bakalım kaç kere geçmişim, kaç kere ölmüşüm merak ediyorum. Bayağı böldüm ama yaklaşık bir 10 vardır. Aa,
Cybervoid time dilation works in your favor, but you still don't have forever.
şey yapmadı.
The elevators will soon be beyond our reach.
Tamam. Niye geçemiyorum ama? Buradan mı geçeceğim? Bak burada kapı var. Ha, tam bir şeymiş. Onu unutmuşum öyle bir şey olduğunu. Niye?
Need I remind you that the clock is ticking?
Okey. Buralar çok göz yoruyor ve oyunun gerçekten
Hurry it up.
This place is impossible to navigate.
hani şuradan gidiyorum, tamam.
Good. These firewalls are what's kept me alive for the last 20 years.
Ay. İyi geçtim. Güzel geçtim. Tek tek geçtim.
Cheer up. If you were a regular human, this would make even less sense.
Hop. 2, 3, 4 ve 5. Açıldın mı? Hemen şey yapalım. Aşağıları lav mı? Lav gibi.
Great.
Allah aşağıları. Aşağı bakarken ana. Ay, aşağı düşmem gerekiyormuş. Ben aşağı düştüm sandım. Bir.
Interesting. Looks like there's a little something extra in the elevator's security scanner buffer.
Interesting.
Little something.
A partial Ghostrunner neural scan.
Gel buraya.
We can use it to enhance your programming.
Why is it there?
One of you must have used Amida elevator right before Morrow's insurgents disabled the internal security.
İlginç olmuş. Asıl böyle bir bölüm var. Ben orada aşırı
Another ghostrunner.
çıldırmıştım ya. İlk oynadığım zaman.
Could have been you.
Ama daha tabii var oraya bayağı. Bu böyle gidecek salak. Ben buradan geri dönemiyor muydum? Ne yapıyordum acaba orada? Heh. Bir dakika, ne yapacağım şimdi? Buradan mı içeri gireceğim? Bence böyle bir şey yapmayacağım. Hiçbir şey olmadı. Oldu galiba. 1, 2, 3.
Focus energy in your left hand and then let it all out.
Evet.
What? Don't try to think. Do it. Yes.
Güzel bir skill bu. Ama ananın tırman
It's just a visualization anyway.
How does it work in the real world?
Rapid microvibrations of your inner hydraulics. Sudden change in local pressure will result in a concentrated blast. Let's hope that piece of junk the climbers used to replace your arm can handle it.
var mı başka? Şu taraf açıldı. Hemen buraya gidelim. Bak oradan aşağı indi bir tanesi. Ay, yakalayamadık. Yine alalım. Teşekkürler. Şimdi buradan bunu alacağız.
The primary application was crowd control, non-lethal force.
Hadi siz aşağı yavrum.
Of course, there's no need to restrain ourselves now.
Tamam, orası açıldı.
Ben şimdi riske etmeyeyim. Çatıdan buraya atlayacaktım da. Şimdi bir şey olur. Daha zaten normal yoldan giderken bile neredeyse sürekli düşme tehlikesiyleyim.
One more thing. You can use Tempest to reflect projectiles. Give it a try.
Yani bu güzel bir hareket ama tabii tutturursanız güzel.
Like that. Just a bit more practice and we're done.
Gel.
Exquisite.
Gel.
Splendid.
Severim ben böyle şeyleri. Gelen kurşunu geri göndermeyi Star Wars Jedi Fallen'da da hani geri gönderebiliyordunuz ya mermileri. O bayağı hoşuma gidiyordu. Ama tabii tutturabiliyor muyum her zaman? %80 olarak tutturamıyorum. Gel bakalım. Allah! Ay! Tamam.
That's all there is to it.
Evet, bitti. 28 kere ölmüşüm top. 28. Sibel nasıl 0 kere öldü ya? Ölmeden geçti. İmkanı yok bunun. Sibel'in 0 kere ölerek bu oyunu geçmesinin imkanı yok. Vallahi ya sıfır da ne bileyim yani.
We're good. The keys are gone and the elevators are ours.
Allah.
Time to go up. Our next target lies in the heart of Dharma City.
Gel gel. Ananı ya. An Hemen şöyle çıkalım. Sen bir ateşini et. Bak bak sıçradım ha. Altımdan geçti böyle. Sıyırdı. Yoksa ölecektim yine. Aman. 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 Tamam. Biri daha var. Allah. Böyle kafanı koparırım.
The elevators are coming back. You'll be able to board shortly.
Any security systems inside?
Hop.
I don't really know.
Hop.
Only the keys use the elevators nowadays.
Hop. Allah.
Only the keys use the elevators nowadays, mostly to send resources up or bring reinforcements down.
Tutturamadım ha.
Civilians aren't allowed anywhere near, unless they're being escorted to the city.
Hop hop.
Prisoners.
Yes.
Ghostrunner olmak ister miydiniz? Ben olmak isterdim valla.
Men, women, children.
Çok eğlenceli duruyor ama
Their only crime? Getting caught.
zor yani, benim gibi salak
Where are they taken?
I'm not sure, but no one ever comes back.
olursanız anında ölürsünüz. Ay ay. Ay bunlar tamam, bunlar biraz şey tuhaf. Tamam, bu da yeni bir düşman modeli. Bunlar bazen kalabalık yerlerde sıkıntı çıkarabiliyorlar. Yani iki kişi falan gelirse bunlar.
The elevators were rarely used even before Mara's revolt.
İşte böyle birden fazla oldukları zaman sıkıntı olabiliyorlar. Çünkü şey aynı anda eğer atarlarsa o yuvarlağı
Residents of the base had most of their needs fulfilled right here.
problem oluyor. Ah be. Ah be. Ay. Ama bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika. Vallahi ağzımı bozacağım şimdi artık. Allah. Ama hanginizden kaçayım ben şimdi? Ve gördünüz değil mi? Gördünüz değil mi? Boşa gitti. Yanlışlıkla tuşa bastım. Anam. Of. İyi. Şey direkt kaymak çözüm oluyormuş ya. Onu ben şimdi öğrendim.
There's something coming. I don't know what it is, but it looks... You better see for yourself.
Ne haber hoç?
That's Tom.
Tom.
Laser Array TO73M is a mouthful.
Tamam. Burası az önceden bence daha zor bir yerde. Evet. 17 kere ölmüşüm. Tamam, bu yer bölümün sonu olsun. Bir sonraki Ghostrunner'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.